Trend Spor devam ediyor. Kastamonu'dayız. Adem Keloğlu, Kastamonu Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanlığı'nı iki bin on beş yıldan beri sürdürüyor. Hoş geldiniz Adem Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyi yayınlar diliyorum.
E, çok teşekkür ediyoruz. Biz de iyiyiz. E, Adem Bey, sadece A S K F İl Başkanı değilsiniz. E, aynı zamanda Kastamonu Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü'nde şube müdürü olarak, spor şube müdürü olarak da görev yapmışsınız. Hem sporculuk geçmişiniz var, hem antrenörlük, hem hakemlik geçmişiniz var.
Evet. Gözlemcilik, teknik komiserlik, futbolculuk, profesyonel futbolculuk hepsi var.
Profesyonel futbolculuk da var. Harika.
Evet.
Peki, şimdi iki bin on beş yılında ilk başkan olduğunuzda imkanları düşünürsek ne yoktu? Şimdi neler var?
Vallahi şimdi e, o zaman ilk başkan olduğum dönemlerde çok şey yoktu. Şu andaki tesisler yoktu öncelikli olarak.
Hı.
Biz e, il müdürlüğü olarak iki bin yedi iki bin sekiz sezonunda merkezde futbol sahasına sahip olduk.
Hı.
Amatörlerin oynayabileceği sahaya. Daha önceden bir stadyumumuz vardı.
Hı hı.
Gazi Stadımız malum. Çok eski olan bir stadımız ama çim olarak, yüzeysel çim olarak çok iyi bir stadımız.
Hı hı.
Burada burası vardı. Amatör maçları genelde ilçelerimizde oynuyorduk. En yakın ilçemiz Daday'da oynuyorduk.
Hı.
Salonlarımız, bir tane salonumuz vardı. Şu anda şehir merkezinde sadece üç tane normal salonumuz var.
Hı hı.
Kapasiteleri geniş. Handbol, basketbol, voleybola uygun salonlarımız var.
Hı. Hı hı.
Ayrıca bu salonlarımızın yanında yüzme havuzunda bir kompleksimiz var. sekiz tane branşın aynı anda antrenman yapacağı salonlarımız var. O andaki yani o anda bir salon vardı şehir merkezinde. Üç tane de okul salonu vardı. Onlarla değerlendiriyorduk.
Hı hı.
Şu anda şükürler olsun tesis anlamında Kastamonu çok iyi durumda. Bir tek stadımızın yenilenmesi gerekiyor. Onun dışında başka bir şeyimiz yok.
Hı. Ve bu çok iyi, büyük bir avantaj. Biliyorsunuz genelde şehirlerimizde tesis problemi çok yüksek. Neredeyse antrenman bile yapamayacak durumda oluyor bazen kulüpler.
Tabii bu voleybolla ilgili handbolla takımlarımız vardı. Handbol takımlarımız biliyorsunuz ilk defa Kastamonu takımı Şampiyonlar Ligi'nde yurt dışında ilimizi temsil eden bir takımımız vardı. Belediye sporumuz. Daha önce farklı şeylerle ben de aynı zamanda onun doksan yedi iki bin altı yılları arasında başkanlığını yapmışım.
Hı hı. Hı hı.
Kulüp başkanlığını yaptım o zaman. O dönemlerden gelen bir e, handbol geleneği vardı. Bu gelenek Şampiyonlar Ligi'ne katılımına kadar devam etti. Bunun sayesinde Atatürk Spor Salonu'nun yapımı, yani malum önceden yapılan eski bir salonumuz vardı.
Hı.
Yani yetmişli yıllarda yapılmış Yusuf Tandoğan'ımız standartları, ölçüleri uymuyordu.
Hı hı.
Bunu, bunu fırsat bilerek handbol takımındaki başarılarımız dolayısıyla Atatürk Spor Salonu kazandık.
Hı.
Daha sonra Şampiyonlar Ligi'ne katılan takımımız Avrupa Kupalarına katılmaya başladığında da merkez spor salonumuz o altı sekiz tane altında antrenman salonuna sahip oldu.
Evet, başarı,
Getirileri bunlar oldu yani.
başarı da aslında hem dikkatleri oraya çekti, eksiklere çekti ve tamamlanması.
Tabii. Tabii tabii.
Evet, peki hangi branşlar var? E, futbol ağırlıklı mı? Genelde şehirlerimizde futbol ağırlıklı amatör kulüpleri var.
Şu anda şöyle, amatör spor kulüplerimizde futbol, basketbol, voleybol, handbol, e, ama, e, en fazla e, dediğimiz gibi futbol farklı ama bunun yanında bizim diğer branşlarımız da çok aktif.
Hı. Hı.
Mesela handbolda e, üç tane takımımız ligde oynuyor şu anda.
Hı hı.
Liglerde bir tane de erkek takımımız ligde oynuyor. Dört tane takımımız ligde oynayan takımlarımız var. Süper Lig'de oynayan belediye sporumuzu belediyemiz kapattı ama kulübü Süper Lig'den düştük ama birinci ligde, ikinci ligde iki tane takımımız var.
Hı. Hı.
İkinci ligde bayanlarda bir, bir de ikinci ligde bir tane handbol erkek takımımız var. Dört tane takımda ligde oynuyoruz. Voleybolda çok başarılıyız. Voleybol takımlarımızın yaklaşık olarak bütün biliyorsunuz artık U oldu. U on birden tutun da küçük miniklerden, mini miniklerden tutun gençlere kadar voleybol faaliyetlerimiz çok iyi. Yaklaşık olarak yılda iki yüz kırk maça yakın voleybol müsabakası oynanıyor elimizde.
Hı hı.
Handbol müsabakası yine dediğim gibi altyapılar çok geç kalmamıza rağmen şu anda iyi bir altyapımız var. Oynayan çocuklarımızın yüzde sekseni Kastamonu'dan yetişen çocuklarımız.
Hı hı.
Yani dört tane takımımızın toplamı, diyelim ki örnek veriyorum yüz tane sporcumuz varsa seksen tanesi Kastamonu çocuğu. Bunun yanında tabii futbol, amatör, birinci amatör ligimiz var, ikinci amatör ligimiz var.
Hı hı.
U on birden U on dokuza kadar da mahalle liglerimiz var.
Bu amatör liglerin altyapı çalışmaları nasıl gidiyor? Gençleri spora yönlendirmek için özel çalışmalar yapıyor musunuz?
Kesinlikle. Zaten ilk hedefimiz o. Önce sporu tabelaya yaymak.
Hı. Hı.
Malum bunun içinde en bizim için araç olan okul sporları faaliyetlerimiz.
Hı.
Okul sporları faaliyetlerimizde Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüz e, önem veriyor. Milli Eğitim Bakanlığı ile yapılan protokol gereği Milli Eğitim Müdürlüklerimiz de bize destek verdiğinde gayet başarılı bir şekilde okul spor faaliyetleri yürütüyoruz. Tabii bunun yanında ferdi ve takım sporları mutlaka işte Türkiye derecesi alan sporcularımız da çıkıyor.
Hı.
Onlar da oluyor. Bunlar da bize gurur veriyor. Buradan da e, spor kulüplerine yönlendirerek spor faaliyetlerine, spor kulüplerine devam etmesini sağlıyoruz. Zaten temel amacımız bu. Sporu, okul sporlarında bir aylık bir eğitim süreci sonunda çocuk on yıl faaliyetini yapıyor.
Hı.
İl birincisi olursa bir on beş yirmi gün daha işte müsabakalara, ulusal ve uluslararası müsabakalara katılmak için antrenmanlara devam ediyor. Ondan sonra bitiyor. Ama bunu bitirmemek için biz diyoruz ki okul sporlarında faaliyet gösteren yavrularımızı en kısa zamanda kulüpleştirelim, kulüp faaliyetlerinde devam etsin yıl boyu veya daha uzun süreli olarak diye.
Hı.
Planlamamız bu.
Amatör kulüplerin yeteri kadar destek gördüğünü düşünüyor musunuz? Az önce mesela belediye kapattı dediniz. Neden kapattı?
Hayır.
Ha, o konuda çok muzdaribiz. Neden kapattı? E, dedi ki işte daha önceden gereksiz harcamalar yapılmış falan bahanesiyle biz bunu normal olarak indireceğiz.
Hmm.
Biz de dedik ki o zaman teklifte sunduk. Ya yapacaksak bunu o zaman e, maliyeti düşürelim. Yani uluslararası müsabakalarda oynayacak değil de Süper Lig'de oynayabilecek yerleştirelim takım. Yabancımız çoktu. yedi sekiz tane yabancı sporcumuz vardı.
Hmm.
Bunlara ödenen paralar hakikaten handbol branşına göre biraz yüksek meblağlardı ama sonuçta Avrupa Ligi'nde oynadığınız için Şampiyonlar Ligi'nde oynamaya başladığınızda bu illaki buna gerektiriyordu.
Hmm. Hmm.
Ama şu anda e, belediye işin şeyini yaptı, kolayını yaptı. Kulübü kapatıyorum dedi. Süper Lig'den de takım çekti. Kulübü de kapattı.
Hmm.
Tabii biz bizi en büyük darbeyi biz burada yedik. Süper Lig'de oynayan, Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir takım şu anda Kastamonu'da yok.
Hmm.
Onun yerine birinci Lig'de ve ikinci Lig'de dediğimiz gibi bayan takımlarımız, bir de erkeklerde e, İnebolu'daki takımımız var. Bu üç dört takımımızla devam ediyoruz handbola. Basketbolda yine e, birinci lige çıkan bir basketbol takımımız var. İki tane takımımız bölgesel ligdeydi. Bir tanesi, birisi Şehit Şerif Abacı Spor Kulübü, diğeri de e, İstiklal Yolu Spor Kulübü'ydü.
Hmm.
İkisi de aynı gruptaydı. Başarılı mücadele yaptılar. Playoff'larda şey, Şerif Abacı lige çıktı. Lige çıkmadı. Lige çıkarak birinci ligde oynamaya garantiledi. İnşallah seneye birinci lig basketbol bayanlarda da bir takımımız olacak. Voleybolda da normal olarak e, bölgesel liglerde mücadele eden takımlarımız var.
Evet, peki bu takımlar finansal sürdürülebilirliği...
Ama tabii buna karşı çok zorlanıyoruz.
Evet. Buyurun, ben sizi dinliyorum.
O konuda işte oraya oraya gelecektim.
Hı. Evet, tamam, ben de onu soracaktım.
Çok zorlanıyoruz.
Buyurun. Nasıl çözülecek bu finansal sürdürülebilirlik?
Şu anda şöyle, şimdi insanların e, tutum ve davranışları burada çok önemli.
Hı.
Belediye bunu kapattı. Kapatırken de şu cümleyi kullanmıştı Sayın Başkan. Dedi ki biz e, buraya harcanan on beş yirmi milyon lira parayı biz amatör spor kulüplerine destek olarak vereceğiz dedi.
Hı.
Biz gidiyoruz amatör spor kulüplerine destek için kendisinden randevu istedik. Fakat e, beyefendi e, şu anda çok yoğun çalışma temposu içinde olduğu için randevu veremedi, görüşemedik. Basın toplantısı yaptık. Basın toplantısında kendisine çağrıda bulunduk. Hiçbir konuda cevap alamadık. Yine bir basın toplantısı yaptık.
Hı.
Amatör spor kulüplerin desteğe ihtiyacı var.
Hı.
Şehir merkezinde otuz beşe kırka yakın kulübümüz aktif, ilçelerimiz hariç. İlçelerimizde ilçelerdeki belediyelere çağrı yapıyoruz. Belediyeler bazıları duyarlı, bazıları duyarsız kalıyorlar. Hiç yardım etmiyorlar. İşte esnaflarımız ana sponsorluk konusunda bazı firmalardan kulüplerimiz kendi imkanlarıyla sponsorluk sağlamaya çalışıyor. Bizler yardımcı olmaya çalışıyoruz falan.
Hı.
Bu şartlar altında götürmeye çalışıyoruz. Ama dediğimiz gibi altı bin altmış üç belediye yasasına göre belediye bütçesinin yüzde beşini küçük şehirlerde amatör spor kulüplerine harcamak zorunda belediyeler.
Hı.
Bunları kendilerine hatırlatıyoruz. Kulak, kulağın üstüne yatıyorlar. Şimdi normal olarak vilayetten Sayın Valimizin tabii bu konuda E, bize destekleri var. Malzeme yardımı konusunda olsun. Bir ara araç tahsisi, ulaşım konusunda, araç tahsisi konusunda kendisine yardım istedik. Özel idare araçlarını veriyor. Belediye de bazen araç veriyormuş ama tabii e, biraz siyasallaştıkları için siyasal olarak kendilerine yakın kulüplere bu konuda yardımcı oluyorlar. Diğerlerine yardımcı olmuyorlarmış.
Hı.
Bu konuda şikayetler geliyor.
Hı.
Tabii tekrar iki bin yirmi beş yirmi altı sezonu için biz belediyeye tekrar bir çağrı yapacağız. Yaptığımız çağrıda da belediye bütçesinden bakanlığımızca kanunlar çerçevesinde bize ayrılan bütçenin tarafımıza verilmesini, kulüplerimize verilmesini isteyeceğiz. Onlar cevap alacağız. Onu Hazretle bekliyoruz. Sayın Valimizin yaklaşımı bizi memnun ediyor tabii. Sayın Valimiz gerekli desteğin vereceğini tabii nakdi yardım yapamıyor Sayın Valimiz.
Hı hı.
Yani valilik özel idare bünyesinde aynı yardım yapmak zorunda.
Hı hı.
Bu konuda da malzeme ihtiyaçlarımızı karşılamak için Sayın Valimizden yardım isteyeceğiz. İnşallah Sayın Valimizin yanında belediyemiz de biraz duyarlılık davranır. Yardım ederse iki bin yirmi beş yirmi altı sezonuna kulüplerimizi rahat bir şekilde sokmasını, girmesini istiyoruz. Bir de ana isim sponsoru bulmaya çalışıyoruz. Biz de bu arada boş durmuyoruz. İsim sponsoru, bir iki sene önce isim sponsoru bulmuştuk. iki yüz elli bin liraya yakın para almıştık.
Hı.
Kulüplerimizin ihtiyaçlarına göre, katıldıkları faaliyetlere göre biz bunları kendilerine dağıttık.
Peki federasyon olarak direkt bir maddi yardım yapabiliyor musunuz?
Vallahi malzeme alabiliyoruz. Bazen araçlara ulaşım konusunda yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hı.
Bizim de biliyorsunuz federasyon olarak bir gelirimiz yok. Belli bir noktada gelirimiz yok.
Hı.
Futbol Federasyonu'ndan, futbol branşlarında, aktarmalardan, sicil lisans ücretlerinden, tarafımıza yatan işte normal olarak TASK üzerinden bize gönderilen miktarlar var.
Evet. Hı.
Bu da yıllık yüz elli bin lira falan civarında.
Hı.
Tabii yüz elli bin lira parayla biz normalde giderlerimizin karşılanması karşılığında işte yetmiş seksen bin lirası yıllık giderlerimize gidiyor.
Hı.
Geri kalanı da sporcularımıza yolluk, bazı başarılı sporcularımıza ödüllendirme, işte arabası olmayan, zor durumda kalan kulüplerimize ulaşımını sağlama bazı maçlarda bu gibi yardımlarda bulunmaya çalışıyoruz.
Hı. Hı. Hı hı. Yine de bulunuyorsunuz. Evet. Siz gönüllü çalışıyorsunuz zaten değil mi? Bu görevi gönüllü yürütüyorsunuz.
Tabii tabii bizim yani A S K V'lerin hepsi, A S K V başkanlarının, yönetim kurullarının hepsi TARS'ta dahil gönüllü olarak çalışan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz.
Evet. Gönüllü.
Bunlar cumartesi pazarları olmayan, her gün sabah saat dokuzda cumartesi pazar kalkıp müsabakaları takip etmeye giden, kulüplerin dertleriyle dertlenen, onlarla ilgilenen arkadaşlarımız.
Hı hı.
Teşekkür, hepsine teşekkür ediyorum sizin huzurunuzda.
Evet, siz sporcuların motivasyonlarını artırmak için de aslında bazı, demin az önce ödül töreninden bahsettiniz, bazı faaliyetlerde bulunuyorsunuz.
Ödül törenlerinden bahseder misiniz biraz? Bir de amatör spor haftası var zannediyorum.
Şimdi bizde otuz bire yakın milli sporcumuz var.
Hı hı.
Bu otuz bire yakın milli sporcumuzun ulusal ve uluslararası alanlardaki başarıları var. Tabii en yüksek başarıyı almış Avrupa şampiyonu olan sporcularımız var.
Hı. Hı.
Kickboksta, işte masa tenisinde dünya derecesi yapan küçük sporcumuz var. on üç yaş grubunda dünya şampiyonu. İşte kickboksta yine aynı şekilde. Tekvando'da yine Türk-, Türkiye şampiyonu olan, işte Avrupa'da ü-, ikincisi olan, Avrupa şampiyonu olan sporcularımız var. Bu sporcularımızı ödüllendiriyoruz.
Hı hı.
Gerektiğinde karşılıyoruz. Karşılamalara katılıyoruz. Gerektiğinde de onlara işte en ufak da olsa işte yeni bir aşofman, yeni bir ayakkabı veya işte bir küçük altın gibi altınlarla bunları ödüllendirmeye, bunların yanında olduğumuzu göstermeye çalışıyoruz.
Hı. Hı.
İmkanlarımız olsa da biz bunları daha fazla imkanlarla gururlandırabilsek, onları şereflendirebilsek. Çünkü onlar bizim için kazanıyorlar, bizim için çalışıyorlar. Bizim emeklerimizi vitrine çıkartan sporcular oluyor.
Evet. Evet. Yılın enlerini ödüllendiriyorsunuz aslında.
O amatör spor haftasında yapıyoruz tabii. Amatör spor haftasında ayrıyeten tabii dediğim gibi üst derecede olmayan Türkiye derecesi ulusal müsabakalarda başarılı olan sporcu kardeşlerimizi de işte plaketlerle, bazılarına işte malzemeyle falan onları da ödüllendiriyoruz amatör spor haftası.
Evet. Ne zaman yapıyorsunuz amatör spor haftasını? Hangi tarihlerde?
Genel, genel olarak Eylül-Ekim ayları içerisinde bakanlığımızın, e, bakanlığımızla TASK Genel, Genel Merkezimizin organizasyonu ile bize bildiriliyor. Diyor ki amatör spor haftası genel müdürlüğümüz, örnek veriyorum on beş yirmi bir tarihler arasında amatör spor haftası diye biz bu tarihler arasında amatör müsabakalar yaparak en sonunda da enlerin ödüllendirilmesi gecesi kokteyl vererek o, o haftayı sonlandırmaya çalışıyoruz.
Hı. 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 Evet, bu da tabii ki bu tür organizasyonlar motivasyonu artırıyordur, değil mi?
Ya tabii sporcuların yani o gün artık veliler geliyor, tribünlere dolduruyorlar. Sporcunun başarılı olduğunu orada anons ediyoruz. Basın, basın önünde. Onlar çocukların en fazla istediği şeyler. Yani onlara ne verirseniz verin ama onların kendisini orada görmelerini, gösterilmesi, işte çocukların, velilerin orada gururlanması bizi onurlandırıyor tabii.
Az önce milli sporcularımızın şampiyonluklarından, başarılarından bahsettiniz. Sizce yeteri kadar duyuluyor mu bunlar?
Vallahi duyurmaya çalışıyoruz. Tabii yerel basının bu konudaki özelliği, işte Sayın Valimizi kabul ediyor, İl Müdürlüğümüz kabul ediyor. Bu kabullerin normal olarak program dahil içerisinde yayınlanıyor ama tabii ne derece duyuluyor bunu bilemiyoruz artık. Kamuoyu çoğu biliyor başarılı sporcuların. Bazen e, reklamanlara yapıştırıyoruz.
Evet.
E, çarşıdaki bizim e, salonlarımızın önünde, bütün tesislerimizin önünde reklam şeyleri var. Onlarla da duyurmaya çalışıyoruz.
Adem Bey, siz sporcusunuz, antrenörlük yaptınız, hakemlik yaptınız. Tüm bu deneyimler federasyon başkanı olarak nasıl bir perspektif kazandırdı size?
Vallahi geniş bir açı kazandırıyor. Her, her, her yönden bakabiliyorsunuz olaylara.
Hı. Hı hı.
Sporculuk yaptığınız için sporcu açısından da bakabiliyorsunuz.
Hı hı.
Hakemlik yaptığınızda hakemlik açısından da bakabiliyorsunuz. Gözlemcilik yaptığınız o açıdan da bakıyorsunuz.
Hı.
Değerlendirme açısından. Tabii bunların bütün avantajlarını birleştirip iyi bir başkan olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani bunların avantajları olmaz mı? Her şeyde tecrübe kazanmış olarak bakış açınızı geliştiriyorsunuz. Ona göre değerlendirme yapıyorsunuz. Ona göre de planlama, programlama yapmak durumunda kalıyorsunuz.
Evet, hakemlik yaptığınız yıllarda siz de böyle tartışmaların arasında kaldınız mı? Hakemlerle ilgili bu tartışmalar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben basketbol hakemliği yaptım. Basketbolu başka bir şey yapmadım. Ama basketbol hakemliği biliyorsunuz teması bol olan, çok hızlı oynanan bir oyun.
Hı hı.
En zor hakemliklerden bir tanesidir.
Hı hı.
Ben yıllarca birincilik bayanlara kadar yönelttim.
Hı hı.
İngilizcem çok iyi olmadığı için yabancı dilim daha fazla gidemeyeceğim için belli bir süre sonra kırk beş yaşında falan hakemliği bıraktım.
Hı hı.
Gözlemcilik ve teknik komiserlik olarak devam ettim basketbola.
Hı hı.
Bu arada da işte kulüp başkanlığı falan olunca dondurmak zorunda kaldım. Çünkü e, bu tür gözlemcilerin ve temsilcilerin herhangi bir kulüple ilişiği olmaması gerekiyor.
Hı.
Sonra iki bin altı yılında ben bunların hepsini bıraktım.
Hı.
Kulübü de devrederek amatör spor kulüplerine zaten e, başkan yardımcısı olarak girmiştim o zaman. iki bin on beş yılına kadar değerli abilerimizle çalıştık. Bu dönem içerisinde iki bin on beş yılında arkadaşlarımız e, bırak görevi bana tevdi ettiler. Ben de gururla, şerefle el elimden gelen ne varsa vererek bütün tecrübelerimi de ortaya dökerek kulüp başkanı, şey, amatör spor kulüpleri federasyon başkanlığını şu ana kadar devam ettiriyorum inşallah. Emekli de oldum. Bundan sonra biraz daha çalışma, gezme fırsatım olacak. İşte inşallah bundan sonra da devam ettirmeye çalışacağız. Tabii takdirler kulüplerimizin.
Peki, <chuckles> peki başkan olarak ne düşünüyorsunuz bu tür tartışmalar hakkında? Yanlış verilen kararlar olduğu iddiaları, taraf tutulduğu iddiaları, özellikle amatör spor kulüplerinde daha yetkin hakem ihtiyacına dair görüşler. Bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle, bunu bazı, bazı dönemlerde amatör spor kulübü bizde de açıklık oldu. Hakem açısından da, yetiştirme açısından da.
Hı.
Futbol Federasyonu seçimlerinden sonra mutlaka M Y K değişiyor.
Hı.
M Y K değiştiği zaman M Y K il, il hakem kurullarını da değiştiriyor.
Hı.
Bu değişim zararında bazen isteksiz veya olup verimli olamayan arkadaşlarımızın göreve geldiğini görüyoruz.
Hı.
Bunlardan da istediğimiz şeyler şunlar: eğitim. Her şey eğitimden geçiyor. Tabii büyük şehirlerde daha fazla maç yöneten hakemlerin tecrübesi çok farklı oluyor.
Hı.
Ama bizim şehirlerde diyelim ki bizde senede iki yüz elli maç oynanıyorsa İstanbul'da iki bin beş yüz, üç bin beş yüz, yirmi beş bin maç oynanıyor. Şimdi burada hakemin yıllık ortalaması yüz elliye yakın maça çıkar.
Hı hı.
Ama bizim Kastamonu'da bir hakem ortalama okul sporları da dahil edersek en fazla yirmi beş otuz tane maça çıkar, bilemediniz kırk tane maça çıkar. Yüksek performansı olursa tercih edilir, yetmiş maça çıkar. Bununla bu tecrübesiyle beraber tabii bu arada eğitimde de Açıklık olursa değişen kurallar, değişen e, görüş açıları, müsabaka yönete yönetebiliyorsunuz, tecrübe kazanılıyor. Görüş açıları farklı olduğu zaman birinin verdiğini öbürü vermeyebiliyor.
Hı hı.
Vermediği zaman da biliyorsunuz artık sporcu o e, ter akıtıyor.
Hı.
O konsantrasyonda saha içerisinde olumsuz bir hareket yapıyor. Hakem de onun cezası belli zaten.
Hı.
Talimat ve yönetmeliklerde ne yapması lazım? Sarı kart gösteriyor. Kart gösterdiği zaman tekrar agresif oluyor. İkinci sarı kartla kırmızı kart görüyor. Ondan sonra kulüpler diyorlar ki ya hocam işte hakem bunu yaptı, bunu yaptı. Tabii bu şikayetlerle sık sık karşılaşıyoruz. Ama bizim amacımız şu.
Hı.
Biz bir birliğiz. Yani hakemlerle, futbolcularla, kulüplerle, işte gözlemcilerle, antrenörlerle hep biz bir, yani futbolun nüvesiyiz, temeliyiz, altyapısıyız.
Hı.
Yani biz bunları birbirimizi tolere etmek zorundayız. Eğer birbirimizi tolere edemiyorsak zaten büyük olaylar çıkıyor, yanlışlıklar oluşuyor. Bu da bizi bazen çok üzüyor. Bunun için biz Kastamonu'da bir şeyle bunları yakaladık.
Hı. Hı.
Genelde arkadaşlarımızla toplanıyoruz. Antrenörler, TÜFAD'ın başkanıyla toplanıyoruz. İl Hakem Kurulu başkanıyla toplanıyoruz. İşte Sağlık Komiserleri Dernek Başkanıyla toplanıyoruz. A S K B Başkanı olarak, futbol il temsilcisi olarak kendilerimizi toplanıp arkadaşlar işte bu böyle olur. Kasıt olmadığı sürece hata yapmak insanlara mahsustur. İnsandır, hata yapar gibi te- tenkinlerle bunları herkes kendi birbirine anlatmaya çalışıyor. Bu arada bir ortayı bulmaya çalışıyoruz.
Hı.
Allah'a şükür çok büyük olayları yaşamıyoruz ama tabii yanlışlıklar, sıkıntılar, hatalar mutlaka oluyor. Bunun için de biz çözüm yollarını daha fazla eğitim, daha fazla müsabaka yaptırarak çözmeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Programımıza katıldınız. Çok güzel bilgiler verdiniz.
Rica ederim.
Gençlerimiz için yaptıklarınız gerçekten harika.
Teşekkür ederim.
Ben her zaman söylüyorum, bu spor alanında yapılanlar bize de umut oluyor Adem Bey. Çok sağ olun. Anlattınız bize Kastamonu'yu.
İnşallah biz inşallah bundan sonraki dönem içerisinde ana sponsorlar bularak, isim sponsorları bularak kulüplerimize daha faydalı olup altyapıları daha fazla geliştirip çocuklarımızı biliyorsunuz kötü alışkanlıkların dopingi spordur.
Evet.
Spor yapan öğrencinin Allah korusun işte kötü alışkanlıkları içkidir, sigaradır, diğer lanet olsun söylemek istemiyorum. Onlardan uzak durduğunu bilincindeyiz.
Evet.
Bunun için de sık sık hatırlatıyoruz. Yeşilay'ımızla, Kızılay'ımızla, Sayın Valiliğimizle, belediyemizle bu konuda ortak çalışmak istiyoruz. İnşallah bu fırsatı belediyemizden ileriki günlerde buluruz diyoruz. Ben de çok teşekkür ederim. Kastamonu'yu anlatmama fırsat verdiğiniz için iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Sağ olun. Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Sevgili izleyenler, devam edeceğiz. Bizimle kalın.